Gökyüzü gözlem etkinliğinde farklı konularıyla katılımcıların dikkatini çeken seminerler devam etti.
Seminerlerde Profesör Doktor Cahit Yeşilyaprak Doğu Anadolu Gözlem Evleri'nden bahsederken Doçent Doktor Selçuk Topal da evrenin sonu yolculuk mümkün mü sorusuna cevap verdi.
Doğu Anadolu Gözlemevi'ni anlatıyorum. Çünkü gelen misafirlerin ya da katılımcıların en azından Türkiye'de bu tür altyapıların, ne tür altyapıların olduğuna dair bilgilerinin olmasını istiyoruz. Bu anlamda da hem TUG'u anlatırken biz DAG'ı anlatıyoruz. Erzurum'da da DAG anlatırken de TUG'u yine anlatmıştık. Dolayısıyla gelen herkesin ülkemizdeki bu altyapılarda neler yapıldığını, ileriye dönük neler planlandığını göstermek için sunumlar yapıyoruz.
Evrenin boyutunu aslında anlattım. Ne kadar büyük bir evrende yaşadığımızı ve bu devasa evrenin çok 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 minicik bir kısmından aslında bilgi alabildiğimizi anlattım. Bugüne kadar aslında sahip olduğumuz tüm yüksek teknoloji ürünlerin çıkış noktası aslında uzay teknolojileri. O nedenle uzay sadece böyle milyarlarca ışık yılı ötedeki galaksilere bakmak, onun ışığını çalışmak değil aslında. Ona bakmaya çalışırken geliştirdiğiniz teknolojiyi siz dünyada kullanıyorsunuz. Tıpta kullanılan görüntüleme sistemleri, GPS uyduların kullandığı sistemler, kablosuz veri iletimi, bunlar hep uzay bilimleri sayesinde ortaya çıkmış şeyler. Bebek maması bile uzay çalışmaları sayesinde ortaya çıktı örneğin. Bunun kültürünü oluşturmanız lazım, bilim teknoloji kültürünü ve buradaki gökyüzü gözlem etkinliği ona aslında ne yapıyor, hizmet ediyor. O nedenle bu organizasyonu sağlayan tüm kurumlara, bakanlığa, TÜBİTAK'a, TUK'a ve burada çalışan, canhıraş çalışan arkadaşların hepsine teşekkür etmek lazım.
Merakla beklenen seminerler 20 Ağustos tarihinde de değerli konuşmacıların katılımıyla gerçekleşecek.